Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rose YT. Bugün sizlerle birlikte ismimi değiştireyim konusuna gelelim. Ben uzun zamandan beri adımı Rosegiller, Rose PKX'de, Rose YT, Rosem gibi şeyler koyuyorum. Ben artık arkadaşlar Rose'den sıkılmaya başladım. Yani Rose isminden sıkılmaya başladım arkadaşlar. Ve kendime isim bulmaya çalışıyorum. Bu konuda bana yardımcı olur musunuz? Mesela ben adımı Cherry YT veya salçalı makarna YT yapmayı düşünüyorum veya tek makarna, mesela Hello Kitty. Mesela böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama yani arkadaşlar yani ne bileyim. Yani kimse beni tanımaz. Herkes beni arkadaşlıktan çıkartır. Yani beni herkes Rose olarak biliyor. Sizce ismimi değiştireyim mi arkadaşlar? Eğer bu videoya ondan fazla like gelirse ismimi değiştireceğim. Şıklar veriyorum. 1 Cherry YT, 2 Makarna YT, 3 böyle kalsın. En çok hangisi oy alırsa bu video 10 beğeni aldığında en çok hangisi yazılırsa ismimi o yapıyorum arkadaşlar. Herkes açık kullanıcı adımı değiştiremiyorum. Böyle basıyorum basıyorum değişmiyor yani arkadaşlar. Mesela atıyorum. Ben mesela Rose alt çizgi ve Q W Q yazmaya çalışmıştım. İşte arkadaşlar olmadı yani. 2 saat bekledim böyle. Yani resmen tabletimin şarjı bitmek üzereydi. Tabletimin şarjı 70 falandı. Yani o kadar bekledim. Olmadı arkadaşlar. Ben o yüzden sadece kanal adımı değiştireceğim. Sizce arkadaşlar hangisini yapayım? Cherry YT veya Makarna YT? Siz başka şeyler de yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya böyle kalsın. D şıkkı da herhangi istediğiniz bir şey. Mesela ben mesela atıyorum birisi başka bir şey yazdı. Ben onu çok beğendim ama Cherry YT daha çok. Ben beğendiğimi yapacağım. Arkadaşlar.
Eğer ama kimse kendi fikrini yazmamış ise ben de ona şey yapacağım. Eğer kimse kendi fikrini sunmamışsa en çok seçilen şeyi yapacağım. Ama en fazla 10 veya 20 like gelirse, yani arkadaşlar 20 like oldu. 10 like az diye düşündüm. İşte 20 like gelirse ve yorumlarda en çok Cherry YT böyle kalsın, Makarna YT'lerden birisi olursa ismimi o yap. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye.